15. Bölüm. Dorian Gray o akşam saat 8.30'da son derece şık giyinmiş ve yakasına iri parma menekşeleri takılmış halde onu önünde eğilerek selamlayan hizmetçiler eşliğinde Lady Narburu'nun misafir salonuna girdi. Şakakları gerginlikten çatlayacak gibi zonkluyordu ve deli gibi heyecanlıydı. Yine de ev sahibesinin eline eğilirken tavrı her zamanki gibi zarif ve serin kanlıydı. Kim bilir, belki de insan rol yapması gerektiğinde her zamankinden daha sakin görünüyordu. O gece Dorian Gray'i gören biri çağımızın büyük trajedileriyle boy ölçüşecek cinsten bir trajedi yaşadığına asla inanmazdı. O güzel, biçimli parmaklar bıçak tutup günah işlemiş, o güzel dudaklar Tanrı'ya, dine sövüp isyan etmiş olamazdı. Hareketlerindeki sakinliğe kendisi bile şaşırıyor, herkesten gizli bir çifte yaşam sürmenin müthiş keyfini tadıyordu. Davet son derece zeki bir kadın olan ve Lord Henry'nin deyişiyle olağan dışı bir çirkinliğin izlerini taşıyan Lady Narburu'nun alelacele organize ettiği küçük bir davetti. İngiltere'nin en sıkıcı büyükelçilerinden biriyle evlenip ona mükemmel bir eş olmuştu. Kocasını kendi tasarladığı mermer bir mozoleye gömdükten, kızlarını zengin ve biraz geçkince erkeklerle evlendirdikten sonra kendini Fransız romanlarından, Fransız mutfağından ve fırsat bulabildiğinde de Fransız mizahından zevk almaya vermişti. Dorian onun en özel gözdelerinden biriydi ve genç adama sık sık onunla gençken tanışmadığı için çok memnun olduğunu söylerdi. Dorian'a, "Biliyorum ki sana deliler gibi aşık olur, uğruna her şeyimi feda ederdim. Neyse ki sen o zamanlar bu dünyada yoktun. Aslına bakarsan gençliğimde değil kocamı aldatmak, kimselerle flört bile etmedim. Hepsi Bay Narburu'nun suçuydu. Burnunun ucunu görmekten öyle acizdi ki böyle bir şey görmeyen bir kocayı aldatmanın hiçbir zevki olamazdı," derdi. O geceki davetliler son derece sıkıcı insanlardı. Lady Narborough, pejmürde yelpazesinin arkasına gizlenerek Dorian'a evli kızlarından birinin çat kapı kalmaya geldiğini, daha kötüsü kocasını da yanında getirdiğini anlattı. "Kızımınki büyük düşüncesizlik hayatım," diye fısıldadı kadın. "Ben her yaz Hamburg'dan dönerken onlarda kalıyorum. Ama sonuçta benim gibi yaşlı bir kadının arada temiz hava alması gerekiyor. Ayrıca ben onları neşelendirip canlandırıyorum. Orada nasıl bir hayat sürdüklerini bir görsen, katışıksız köy hayatı. Yapacak çok işleri olduğundan sabah erken kalkıyor, düşünecek hiçbir şeyleri olmadığından akşam erken yatıyorlar. O bölgede en son bir skandal olduğunda Kraliçe Elizabeth tahttaymış. Bu yüzden de akşam yemeğinden sonra uyuyakalıyorlar. Aman sakın ola ikisinden birinin yanına oturayım deme. Benim yanımda otur da beni azıcık güldür."
Dorian zarif bir iltifat geveleyerek etrafına bakındı. Gerçekten de sıkıcı bir davetti. Davetlilerden ikisini daha önce hiç görmemişti. Diğer davetliler ise şunlardı. Londra kulüplerinde sık rastlanan, hiç düşmanı olmayan ama hiçbir arkadaşı tarafından da sevilmeyen, orta yaşlı vasat bir tip olan Ernst Harrow'dan. Sürekli adını skandallara karıştırmaya çalışan fakat son derece düz ve sıradan bir insan olduğu için kimseyi bu tür şeylere inandıramayan ve buna çok üzülen 47 yaşında gaga burunlu, rüküş giyimli Lady Ruxton. Venedik kırmızısı saçlı, tatlı bir pelteklikle konuşan, yüzsüz bir hiç olmaktan öteye gidemeyen Bayan Erlin. Ev sahibesinin kızı, görenlerin asla aklında kalmayacak türden, tipik İngiliz suratlı, donuk ve sönük bir kız olan Lady Alice Chapman ve onun, o sınıftan pek çokları gibi fikir sahibi olmayışını aşırı bir neşeyle örtbas edebileceğini sanan, kırmızı suratlı, beyaz sakallı kocası. Dorian tam geldiğine pişman olmaya başlamışken Lady Narborough, şöminenin leylak rengi dantel örtünün üzerinde duran dev yıldızlı pirinç saate bakarak "Henry Wotton'ın bu kadar geç kalması ne fena," dedi. "Bu sabah haber göndermiştim. O da beni hayal kırıklığına uğratmayacağına söz vermişti." Harry'nin de orada olacağını bilmek Dorian'ı bir nebze teselli etmişti. Kapı açılıp da Lord Henry'nin o yumuşak, melodik ve büyüleyici sesiyle yapmacık bir tavırla özür dileyişini duyduğu zaman Dorian'ın can sıkıntısı geçmişti. Dorian servis edilen yemekleri yiyemiyordu. Hiç dokunulmayan tabakların biri gelip biri gidiyordu. Lady Narborough, "Böyle yaparak bu menüyü senin için özel olarak hazırlayan zavallı Adolf'u rencide ediyorsun," diyerek onu azarlıyor, Lord Henry ise arada ona bakıp sessizliğine ve dalgınlığına bir anlam vermeye çalışıyordu. Uşak kadehine şampanya koydukça içi yanmışçasına içiyor, içtikçe susuzluğu daha da artıyordu. En sonunda jöleli et servis edilirken Lord Henry, "Dorian, neyin var senin bu gece? Pek keyifsizsin," dedi. Lady Narborough, "Bence aşık olmuş," diye bağırdı. "Kıskanırım diye korkusundan bana söyleyemiyor. Haklı, kıskanırım doğrusu." "Sevgili Lady Narborough," diye mırıldandı Dorian gülümseyerek. "Tam bir haftadır, yani Madame de Ferrol şehirden ayrıldığından beridir kimseye aşık değilim." "Siz erkekler o kadına nasıl aşık oluyorsunuz?" diye haykırdı yaşlı lady. "Gerçekten hiç anlamıyorum." "Bize sizin gençliğinizi anımsatıyor da ondan Lady Narborough," dedi Lord Henry. "Bir zamanlar giydiğiniz kısa elbiselerle aramızdaki tek bağ Madame Ferrol."
Onun benim kısa elbiselerimi falan anımsattığı yok Lord Henry. Ama ben onu 30 yıl öncesinin Viyana'sından gayet iyi hatırlıyorum. O zamanlar pek bir dekolte gezerdi. Lord Henry uzun parmaklarıyla bir zeytin alarak "Hala öyle geziyor," dedi. Güzel giyindiği zamanlarda da kötü bir Fransız romanının Edition de Luxe basımına benziyor. Gerçekten muhteşem ve sürprizlerle dolu bir kadın. Hele ailesine duyduğu sevgi inanılmaz boyutlarda. Üçüncü kocası öldüğü zaman kadıncağızın saçları üzüntüden altın sarısına döndü. "Çok kötüsün Harry," diye bağırdı Dorian. "Son derece romantik bir açıklama oldu," diyerek güldü ev sahibesi. "Yalnız üçüncü kocası dediniz Lord Henry. Ferol dördüncü kocası mı yani?" "Elbette Lady Narborough." "Kesinlikle inanmam." "O zaman Bay Grey'e sorun. Hanımefendinin en yakın arkadaşlarından biridir." "Öyle mi Bay Grey?" "Kendisi öyle olduğuna yeminler ediyor Lady Narborough," dedi Dorian. "Kendisine ölmüş kocalarının kalplerini Margaret de Navarre'in yaptığı gibi mumyalayıp kuşağına asıp asmadığını sordum. Asmadığını söyledi çünkü kocalarının hiçbirinin kalbi yokmuş." "Dört koca mı? Bu nasıl bir azim? Bence bu haddinden fazla cüretkarlık. Ah, o her şeye cüret edebilir canım. Ferol kimin nesidir, onu hiç tanımıyorum." Lord Henry şarabından bir yudum alarak, "Çok güzel kadınlarla evli olan erkekler ağır suçlu kategorisinde yer alır," dedi. Lady Narborough ona yelpazesiyle vurdu. "Lord Henry, dünya alemin sizin çok muzip olduğunuzu söylemesine şaşmamalı," dedi. Lord Henry kaşlarını kaldırarak, "Hangi dünyadan bahsediyoruz?" diye sordu. "Öteki dünyadan bahsediyor olmalısınız çünkü bu dünyayla aram çok iyidir." Yaşlı lady başını sallayarak, "Tanıdığım herkes sizin çok muzip olduğunuzu söylüyor," dedi. Lord Henry birkaç dakika boyunca son derece ciddi durdu. En sonunda, "İnsanların bugünlerde birilerinin arkasından tamamen doğru şeyler söylemeleri büyük gaddarlık," dedi. Dorian sandalyesinde öne doğru eğilerek, "Bu adam iflah olmaz," dedi. "Umarım olmaz," dedi ev sahibesi gülerek. "Yalnız hepiniz şu Madame Ferol'a bayılıyorsunuz ya, modaya ayak uydurmak için benim de evlenmem gerekecek." Lord Henry, "Siz bir daha asla evlenmeyeceksiniz Lady Narborough," dedi. "Önceki evliliğinizde tekrar evlenmeyi düşünmeyecek kadar mutluydunuz. Bir kadın yeniden evleniyorsa eski kocasından nefret ettiği içindir. Bir erkek yeniden evleniyorsa eski karısına hala aşık olduğu içindir. Kadınlar mutlu olma ihtimali için şanslarını denerler. Erkeklerse mutlu olma ihtimali için risk alırlar." Narborough da mükemmel değildi. "Mükemmel olsa onu sevmezdiniz ki zaten sevgili leydim. Kadınlar biz erkekleri kusurlarımızdan dolayı severler. Yeterince kusurumuz varsa her şeyimizi mazur görürler. Hatta zekamızı bile. Bunu söylediğim için beni artık yemeğe davet etmezsiniz sanırım Lady Narborough. Fakat işin aslı bu."
Elbette haklısınız Lord Henry. Biz kadınlar sizi kusurlarınızdan dolayı sevmesek ne halde olurdunuz acaba? Biriniz bile evlenemezdiniz. Kısmetsiz bekarlar ordusu haline gelirdiniz. Gerçi sizin açınızdan pek fark etmezdi. Günümüzde evli erkekler bekar gibi, bekarlar evli gibi yaşıyor. Yüzyılın sonu, diye mırıldandı Lord Henry. Dünyanın sonu, diye cevap verdi ev sahibesi. Keşke gerçekten dünyanın sonu olsaydı, dedi Dorian iç geçirerek. Hayat benim için öyle büyük bir hayal kırıklığı ki. Lady Narborough eldivenlerini takarak, "Ah canım," dedi. "Hayatın seni yorduğunu söyleme sakın bana. Bir insan böyle konuşuyorsa hayat onu tüketmiş demektir. Lord Henry'e bak, nasıl da muzır, yaramaz. Keşke ben de onun gibi olabilseydim. Ama sen öyle misin? Sen adeta iyilik için yaratılmışsın. Yüzünden nur akıyor. Sana iyi bir kısmet bulmalıyım. Lord Henry, sizce de artık Bay Grey'in evlenmesi gerekmiyor mu?" Ben ona hep söylüyorum Lady Narborough, dedi Lord Henry hafifçe eğilerek. O zaman ben ona uygun bir eş bakayım. Bu gece Debrit'i iyice bir inceleyeyim de evlenilebilir genç hanımların bir listesini yapayım. Yaşlarını da belirteceksiniz değil mi Lady Narborough? Elbette, belki bir iki ufak oynama yaparak yaşlarını da belirteceğim. Fakat hiçbir şey aceleye gelmemeli. The Morning Post gazetesinde uygun eşleşme diye tabir edilen türden bir şey olsun. İki tarafta mutlu olsun istiyorum. İnsanlar mutlu evlilik konusunda öyle saçma şeyler söylüyorlar ki, diye haykırdı Lord Henry. Bir erkek herhangi bir kadınla mutlu olabilir, yeter ki onu sevmesin. Yaşlı lady, "Ah nasıl siniksiniz nasıl," diyerek sandalyesini arkaya itti ve Lady Ruxton'u başıyla selamladı. Bir akşam yine yemeğe gelin olur mu? Siz Sir Andrew'in bana reçete ettiklerinden çok daha etkili bir ilaçsınız. Yalnız bana kimlerle bir arada olmak istediğinizi söyleyin. Keyifli bir davet olsun isterim. İhtişamlı bir geleceği olan erkekleri ve ihtişamlı bir geçmişi olan kadınları severim, diye cevapladı Lord Henry. Yoksa bu tür insanlardan oluşan bir davet, kadınlar matinesi gibi bir şey mi olur, ne dersin? Korkarım öyle olur, diye gülerek ayağa kalktı yaşlı kadın. Tekrar tekrar özür dilerim sevgili Lady Ruxton, sigaranız bitmediğini fark etmedim. Önemli değil Lady Narborough, zaten çok sigara içiyorum, bundan böyle azaltacağım. Sakın azaltmayın Lady Ruxton, dedi Lord Henry. Ölçülü olmak felaket bir şeydir. Yeteri kadar sade bir öğünse doyasıya bir ziyafet sofrasıdır. Lady Ruxton şaşkınlıkla Lord Henry'e baktı. Eteklerini sürüyerek salondan çıkarken, "Bir akşamüstü bana uğrayın da anlatın Lord Henry, çok etkileyici bir teze benziyor," dedi. Lady Narborough kapıdan seslendi. "Sakın politika muhabbetinizi ve dedikodularınızı fazla uzatmayın, yoksa biz üst katta birbirimize gireceğiz."
Erkekler güldü. Bay Chapman büyük bir ciddiyetle masanın bir ucundan kalkıp diğer ucuna geldi. Dorian Gray yerini değiştirerek Lord Henry'nin yanına oturdu. Bay Chapman yüksek sesle avam kamarasında yaşanan bir olay hakkında konuşmaya başladı. Hasımlardan bahsederken kahkahalarla gülüyordu. Kahkahalarının arasında İngiliz düşünce dünyasına korku salan o meşhur doktriner sözcüğünü serpiştiriyordu. Kelimelerin başına telaffuz açısından uygun örnekler getirerek hitabetini süslüyordu. Fikrinin en üst noktasına İngiliz bayrağını çekmişti. Yıkılmaz İngiliz sağduyusu diye adlandırdığı o kalıtımsal saçmalığın toplumu koruyacak en sağlam kale olduğunu savundu. Lord Henry hafifçe tebessüm ederek Dorian'a baktı. "Daha iyisin değil mi sevgili dostum?" diye sordu. "Yemekte pek keyifsizdin." "İyiyim Harry, biraz yorgunum o kadar. Dün gece pek etkileyiciydin. Küçük düşesimiz sana bayılıyor. Bana Selby'ye seni görmeye geleceğini söyledi. 20'sinde geleceğine söz verdi. Monmouth da gelecek mi? Elbette Harry. Adam beni can sıkıntısından öldürüyor. Karısının canını da en az benimki kadar sıktığından eminim. Düşes çok zeki bir kadın. Hatta bir kadın için fazla zeki. Ama korunmaya muhtaç olmanın o tarifsiz çekiciliğinden yoksun. Altından bir heykeli daha da değerli hale getiren şey hamurundaki çamurdur. Fakat düşesimizin hamurunda çamurun zerresi yok. Pervane misali yanmış ama küle dönmemiş. Ateş küle döndüremediğini sertleştirir. Neler görmüş geçirmiş. Ne kadardır evli? Diye sordu Dorian. Kendi deyişiyle ezelden beri. Asilzade nesep kitabına göre ise 10 yıl falan. Fakat Monmouth'la geçen 10 yıl sonsuzluktan bile uzun gelmiş olmalı. Başka kimler geliyor? Willoughby'ler, Lord Rugby ile karısı, ev sahibimiz. Geoffrey Clouston, her zamanki ekip. Lord Gothrian'ı da davet ettim. Lord Gothrian'ı seviyorum. Çoğu insan sevmez ama ben hoş biri olduğunu düşünüyorum. Ara sıra abartılı giyiniyor olsa da bunu son derece bilgili ve kültürlü oluşuyla telafi ediyor hep. Son derece modern biri. Gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Babasıyla Monte Carlo'ya gitmesi gerekebilir. Sosyal bir insan olmak ne lanet bir şey. Ne yap et gelmesini sağla. Bu arada dün gece çok erken kalktın. Saat 11 olmamıştı daha. Ne yaptın? Doğruca eve mi gittin? Dorian arkadaşına telaşlı bir bakış atıp kaşlarını çattı. "Hayır Harry," dedi. "Eve döndüğümde saat 3'e geliyordu." "Kulübe mi gittin?" "Evet," dedi. Sonra dudaklarını kemirdi. "Yok, aslında kulübe gitmedim. Öylece yürüdüm. Ne yaptığımı hatırlamıyorum. Ne kadar da meraklısın Harry. İnsanların her yaptığını öğrenmek istiyorsun. Bense yaptıklarımı tamamen unutmak istiyorum. Tam saati öğrenmek istiyorsan eve 2.30'da vardım. Anahtarlarımı unutmuşum. O yüzden kapıyı uşağım açtı. Teyit edecek kanıt istiyorsan uşağıma sorabilirsin." Lord Henry omuz silkti. "Sevgili dostum, ne yaptıysan yaptın. Bana ne? Hadi misafir odasına geçelim. Şeri almayayım. Teşekkürler Bay Chapman. Sana bir şey olmuş Dorian. Ne oldu anlat bana. Bu gece hiç havanda değilsin."
"Sen bana bakma Harry, sinirlerim bozuk, huysuzluğum üzerimde. Yarın ya da öbür gün sana uğrarım. Benim adıma Lady Narborough'dan özür dile. Yukarı gelmeyeceğim, eve gideceğim, eve gitmem gerekiyor." "Peki Dorian, yarın çay saatinde görüşürüz o zaman. Bak düşes de geliyor." Dorian salondan ayrılırken, "Gelmeye çalışacağım," dedi. Arabasıyla eve dönerken boğarak öldürdüğünü sandığı o korku duygusunun geri geldiğini fark etti. Lord Henry'nin rastgele sorularla sorguya çekişi sinirlerini bozmuştu ve sakinleşmek istiyordu. Tehlikeli şeylerin imha edilmesi gerekiyordu. Tiksintiyle yüzünü buruşturdu. O eşyalara dokunma fikrinden bile nefret ediyordu. Fakat bu işin yapılması gerekiyordu. Bunun gayet iyi farkındaydı. Kütüphanenin kapısını kilitledikten sonra Basil Hallward'ın paltosuyla çantasını tıkıştırdığı gizli bölmeyi açtı. Kocaman bir ateş gürül gürül yanıyordu. Dorian ateşe bir kütük daha attı. Alev alan kıyafetlerin ve yanan derinin kokusu dayanılmazdı. Her şeyi imha etmesi yaklaşık 45 dakikasını aldı. Nihayet bittiğinde bayılacak gibiydi. Midesi bulanıyordu. Delikli bakır mangalda Cezayir tütsüsü yakıp ellerini ve alnını mis kokulu soğuk sirkeyle yıkadı. Sonra birden içinde bir şeyler yeniden kıpırdanmaya başladı. Gözlerinde tuhaf bir parıldama vardı. Sinirle dudağını kemiriyordu. İki pencerenin arasında abanoz ağacından yapılmış, fil dişi ve mavi lapis taşlı Floransa işi uzun bir dolap vardı. Dorian dolabı onu hem efsunlayacak hem de korkutacak bir şeymişçesine seyretti. Sanki dolabın içinde hem sahip olmayı çok istediği hem de nefret ettiği bir şey vardı. Nefes alıp verişi sıklaştı. Bir sigara yaktı. Sonra sigarayı fırlatıp attı. Göz kapakları, gür ve uzun kirpikleri neredeyse yanağına değecek kadar kapandı. Yine de hala dolabı görüyordu. Sonunda uzandığı koltuktan kalkıp dolaba gitti. Kilidini açıp içindeki gizli zembereğe dokundu. Üçgen bir çekmece yavaşça ortaya çıktı. Parmakları sezgisel bir biçimde çekmeceye daldı ve bir şeyi kavradı. Siyah ve altın yaldızlı, küçük Çin yapımı bir kutuydu bu. Yan tarafları dalga biçiminde oyulmuş, ipek püsküllerinin ucunda kristal boncuklar olan, püskülleri metal ipliklerle örülmüş, çok süslü bir kutu. Dorian kutuyu açtı. İçinde tuhaf, kesif ve kalıcı bir kokusu olan yeşil bal mumu gibi parlak bir macun vardı. Yüzüne yerleşmiş tuhaf bir gülümsemeyle bir süre öylece durdu. O da son derece sıcak olduğu halde tepeden tırnağa titriyordu. Duvardaki saate baktı. 12'ye 20 vardı. Kutuyu yerine koyup dolabın kapısını kapattı ve yatak odasına gitti. Gece yarısı karanlığı bronz esintilerle döverken Dorian Gray sıradan biri gibi giyinip boynuna da bir atkı dolayarak sessizce evden çıktı. Bond Caddesi'nde güzel bir atı olan bir araba buldu. Eliyle işaret edip arabacıya fısıldayarak bir adres verdi. Adam başını iki yana salladı. "Orası çok uzak, gidemem," dedi.
"Al sana bir altın," dedi Dorian. "Hızlı gidersen bir altın daha veririm." "Tamam efendim," diye cevapladı adam. "Bir saatte orada oluruz." Yolcusu bindikten sonra atını döndürerek arabasını hızla nehir yoluna doğru sürdü.